Gelsin Hayat bildiği gibi gelsin.
Günaydın Songül Hanım. Günaydın. Kimsin lan sen?
Günaydın Songül Hanım. Sen bana az ye uşak tut demedin. Her şey senin için.
Добрый день Sadi Bey.
Dobri Maria.
Dobricen ne demek ya? Beni siz çıldırtacağım. Dobricen ne demek kızım canım? Dobricen ne demek? Beni çıldırtmayın.
İyi günler demek karıcığım.
İyi günler. Dobricen canım. Dobricen. Bu ekmeği doğru az benim başım dönüyor. Şu şeyi alayım da pek...
İyi misin?
Dur pekmez getireceğim size.
E ben getireyim senin başını.
Yo yo ben hallederim.
Ne oldu? Songül. Songül.
Ya. Ya şaka öyle yapılmaz, böyle yapılır. Alın işte intikam. Ya intikam işte soğuk gelen bir yemektir, görüyor musunuz? Bu ne ya böyle? Hadi eve ceset götürmüş olma ne olur ya. Ne olur ben. Aman bismillah.
Yenge dikkat et.
Ne yapıyorsun ya? Sen bunu niye... Siz ya evi Luna Park'a çevirdiniz, yetmedi mi be?
Ben duşa gidiyorum.
Ben de geleyim mi?
Gelecek misin?
Geleyim mi?
Gel.
Gelirim sana. Ha sana şaka. Sen az önce bana şaka yaptığını sanıyorsun değil mi?
Şaka böyle mi yapılır?
Şey, nasıl yapılır şaka?
Bu şaka mı şimdi? Bu şaka değil.
Ama inandın.
Bak bu biraz daha...
Ama inandın. Ne yapacağım?
Biraz daha kreatif olmanız lazım.
Sen ne olur bir kitap çıkarsana şaka nasıl yapılır diye. Ben onu okuyayım da çalışayım. İyi geceler. İyi geceler.